Mesela bu kitabın sahibi İmam Nevevi Hazretleri, bu Riyazu Salihin okuyoruz ya, çok büyük bir Allah dostu, çok veli zat, aynı zamanda ilim sahibi, amel sahibi, zühd sahibi, takva sahibi. Kendisi Şam'da yaşamış, Dimeşk'te yaşamış. kırk yedi yaşlarında vefat etmiş. Evlenmemiş. Çalıştığı medreseden para, aldığı parayı hep kitap almış. Hiç cebine koymamış. Babasının gönderdiği meyveler dışında Şam'dan bir ağız meyve yememiş. Neden? Sormuş talebesi ona. İbnül Attar. Efendim hocam niye demiş Şam'ın meyvelerinden, pazarlarından yemek, meyve yemiyorsunuz? Demiş ki Şam toprakları, bu topraklar ekseriyetle vakıf topraklarıdır. Vakıf topraklarında şu anda da bu vakıfları idare etme hususunda gevşeklik var, yanlış yap- işler yapılıyor. Helal haram birbirine karıştırılıyor. O gelen satılanların vakıf malından mı yoksa kişinin öz malından mı olduğunu bilemiyorum. O yüzden yemiyor. İmam-ı Azam Efendimiz, bizim mezhep imamımız. İmam-ı Azam Efendimiz zamanında Küfe'de haramiler bir köyden koyun çalmışlar. Koyunları çalmışlar. Bu duyulmuş. İmam-ı Azam Efendimiz, yani on iki, ben yedi yıl biliyorum. yedi yıl koyun yememiş. Sormuş bir koyun kaç sene yaşar diye. Demişler ki on iki yıl olsun. Hadi senin kırmayayım, on iki olsun. Demişler ki on iki yıl yaşar. İmam-ı Azam Efendimiz on iki sene koyun eti yememiş. Olabilir ki benim önüme, soframa gelen et yüzde bir değil, binde bir ihtimal dahi olsa, on binde bir ihtimal dahi olsa, o benim önüme gelecek et, o çalınan hayvanın eti olabilir ihtimalinden dolayı ne yapmış? Yememiş. İşte bu veradır. Şüpheden kaçmaktır. Şimdi biz gidiyoruz, tanımıyoruz adamı, lokantanın sahibini tanımıyoruz. Nerede kesti, kim kesti, Müslüman mı kesti, besmeleyle mi kesti, nasıl kesti, nasıl getirdiler, nasıl koydular, oturuyoruz hop, ciğerler, etler, kebaplar hop yiyoruz, indiriyoruz aşağıya. Şimdi diyeceğiz ki hocam güvenmeyelim mi? Güvenelim, güvendiğimiz insanlara güvenelim. Ama elli tane de şey duyuyoruz. Affedersiniz, hınzırı, hınzırı kesmişler diyor. Bilmem nerede eşeklerin kemiklerini buldular diyorlar. Değil mi? Mesela geçen Adana'da birkaç ay önce bir yerde, bir çöplükte, bir vadide eşek kemikleri, kellesi kesilmiş hayvan, ondan sonra derisi almış, ölü hayvanlara satıyor. Var yani, bak bunlar duyulan, bilinen şeyler. Aslında veranın gereği ne yapılması lazım? Dışarıda yiyilmemesi lazım. Hani burada vesvese yok. Hocam abartmayalım. Çünkü veranın bir tık ilerisi vesvese olur. Her şeyden böyle huy kapmak. Aman burada ne var? Hayır, burada şüphe varsa vera vardır. Şüphe yoksa helallik vardır zaten. Ya haramdır ya helaldir.